Alkışlar Gözde Hanım için. Biraz önce de bahsettiler efendim. Kendisi hemşiredir. Ablasıyla birlikte İstanbul'da yaşıyorlar. Bir de kedileri var, Miki. Miki'ye de buradan selamlar gönderelim.
Evet, selam.
Ailesi İzmir'de. Söylediniz mi kelime oyununa gidiyorum diye?
Söyledim, onlar benden heyecanlı.
Hadi canım.
Evet, yani daha gelmeden buraya soruyorlardı ne zaman yayınlanacak. <laughs> Bütün herkese haber vermiş durumda annem.
Hadi bakalım.
O yüzden yani benden heyecanlılar.
Tamam, o kalabalığın enerjisiyle birlikte kuvvetli puanlar alalım. Risk alalım. İlk sırada yarışan yarışmacının illaki risk alması gerekiyor. Sanki sizden önce birisi yarışmış da dokuz binler yapmış gibi. Tamam mı?
Tamam.
Ha gayret. Başlıyorum o zaman.
Başlayalım.
Buyurun. İlk soru geliyor. İnsan yüzü kalıbı.
Çehre gibi.
Yok, insan yüzünün kalıbını almışlar. Gene yüzümüze takıyoruz onu.
Maske.
Hadi dört harflisi.
İngilizce olarak mı?
Türkçe'de kullanılıyor o.
Mask.
Nedir o?
Mask.
Masktır o. İşte o kadar. Maske için illa insan yüzünün kalıbını almaya gerek yok. İnsan yüzünün kalıbını kaplayacak şekilde olana mask diyorlar.
Tamam.
Hani bu vardı ya, gözleri tamamen kapalı. Oradakileri hatırlayın. Neyse, uçtu gitti, hatırlamayın. İkinci sorunuz şivenin alt kolu diye sorulmuş.
Lehçe.
Yok. Alt kolu.
Ağız. Ağız.
Sizi tebrik ederim. Tamam. Beş harfli cevaplar daha da kolay. Görelim efendim, görelim. Soruyu görelim. Besinlerin vücutta geçirdikleri fiziksel ve kimyasal değişikliklerin bütünü. Deriz ki ona sindirim. Beş harflisi neydi acaba?
Enzim.
Hayır. Sindirimle eş anlamlı beş harfli bir kelime.
Harf alayım.
Soda neye iyi gelir?
Hazım.
Hazma iyi gelir. dört yüz puan daha.
Bilirdim.
Bir tanecik harf aldık, nazar boncuğu olsun diye. Buyurun, devamı geliyor, daha da rahat ettiriyor sizi. Bu biraz garip bir soru ama özümsersiniz. Bir deneyin edilgen ögesi ne ola ki? Etken, edilgen. Etkileyen, etkilenen. Bir deneyin etkilenen ögesi.
Harf alayım.
Alalım. Deneyleri hangi hayvancağızın üzerinde yapıyorlar en sık?
Fare.
Fare. Ne fare deniyor onlara?
Kobay.
Kobay fare dört yüz puan değerinde. bin altı yüz oldu kasa. Biz de geçtik altı harfli cevaplara. Kolay şeyler. Buyurun gelsin. Su emici kıyafet.
Havlu, yağ.
Güzel, havlu hoş da havlu kıyafet değil.
Bornoz.
Bornoz o bir kıyafet. Ve altı yüz puan. Bak Görkem Hanım yarışmacıdan anlıyormuş. <laughs> Baktı, notunu verdi size hemen.
İleride takılmazsam inşallah.
İddialı demişti. Takılmazsınız, merak etmeyin. Buyurun, yenisi geliyor.
Çıplaklıktan yana olan. Yani bunu bir neredeyse ideoloji gibi.
Nü...
Hıh. Ben nücüyüm.
Nüis... Nü, <laughs> öyle bir şey var mı?
Var da araya bir harf daha.
Nüizm.
Hadi bir harf alalım.
Bir harf alayım.
Hadi güzel yerinden. Tam lazım olan yerden.
Nudist.
Nüdist beş yüz puan değerinde. iki bin yedi yüz yaptı kasayı. Biz de geçtik yedi harfli cevaplara. Süre güzel. Puan da şahane. üç binin üzerine çıkacağız şu yedi harfli cevapla birlikte. Görelim efendim. Ölçüsüz samimi dedik. Yani samimi ol, yılışık gibi bir şey.
Yılışık gibi mi?
Bravo. Bravo. Ama Farsça kökenli bir kelime bu. Özlem Tekin'in bir şarkısı.
Harf alayım.
Buyurun.
Bir harf daha alacağım sanırım.
Bir tane daha mı? Hadi bir tane daha alalım.
Bir harf daha alayım.
L harfi. L. B. L. Ölçüsüz samimi, yılışık. Hemen de ölçüsüz samimi oluyorsun.
Yapıştı. <laughs>
Benimle ölçüsüz samimi olmayın. Bu ne ölçüsüz samimilik?
Harf alayım.
Peki. U.
Durdursam mı?
Bu ne ölçüsüz samimilik?
Bir harf daha alacağım.
Bu iş bitsin.
Labali.
Laubali biraz uğraştırdı bizi. Olsun.
Bilirdim.
Olsun. İlk yedi harfli cevabımızla birlikte, yani yarışmanın tam ortasına adımımızı attığımızda üç bin puanı yakaladık. Bu noktada iki bin olduğu zaman seviniyoruz biz. Siz üç bin yaptığınız bu demektir ki dokuz binin üzerine çıkabilirsiniz.
İnşallah.
Olur. Fakat dikkat edilmesi gereken bir husus var. Süre.
Evet.
bir dakika yirmi beş saniye kalmış. Yani bir otuz beş saniye kadar eksiğimiz var. Biraz hızlanırsak yedi.
Kaç sorum var?
yedisi bitti iki dakika küsür saniyede. bir dakika yirmi beş saniyede yedi tane daha bitecek. O yüzden azıcık hızlanalım.
Tamam. Tamam.
Buyurun bakalım. Galibi mağrur, mağlubu hakir eden katmerli yenilgi. Boş verin üst kısmını. Yenilgi anlamında Arapça kökenli bir kelime.
Bir harf alayım.
Ama böyle katmerli yenilgi.
Bir harf daha alayım ben.
Uğradık, neye uğradık biz?
Hazimet. He, hezimet. Hezimet.
Hezimet kesinlikle doğru cevap. Batı kökenlidir, tek kelimedir, şöyle sorulmuştur. İşte geliyor. Kelimelere ihtiyaç duymayan gösteri sanatı.
Çel, çapın.
Sözsüz oyun. Hah. Neydi o? Böyle cam varmış gibi hani.
Hmm, evet, evet. Bir harf alayım.
Aldık bir tane.
Ne sanatçısı deniyordu onlara?
Biliyorum, al. Bir harf daha alayım.
Alın bir harf daha. Çünkü süre azalıyor, ürküyorum onu.
Pandomim.
Oldu bitti. altı yüz puan kazandırdı. Haydi bakalım. beş soru kalmış. kırk saniyede cevap vereceğiz. Yani soru başına on saniye yok. Fakat durdurduğunuz zaman otuz saniye süre var düşünmek için.
Tamam.
Hadi gelsin yenisi. Lavların soğuması sonucu oluşan bazalt gibi kayaçlara verilen ön addır. Nokta nokta kayalar deriz onlara. Lavların nedir efendim?
Volkanik değil. Volkanik.
Volkaniktir efendim. Hı? Güvenin kendinize. Maşallahınız var. Buyurun yenisi geliyor. Buna biraz dikkat yalnız. Mecazi anlamı devrede. O yüzden iki boyutlu düşünmek, üç boyutlu düşünmek.
Mecazi anlamını mı soruyoruz?
Evet.
Tamam.
Bir bakın. Mecazi anlamda kabalıktan kurtularak toplum görgüsüne göre davranır duruma gelmek. Hadi bir harf alın.
Bir harf alayım.
Aldık bir harf.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha. Kabaydım ama biraz inceldim.
Yontulmak.
Yontulmak yedi yüz puan. Gözde Hanım, sizi tebrik ediyorum ve hemen dokuz harfli ikinci cevabınızın sorusuna geçiyorum. Şöyle bir tabirdir. Kesinlikle yerine getirilecek vaat anlamında kullanılan cinsiyet ayrımcısı bir tabir. Seksist bir tabir. Olmaz olası bir tabir. yedi saniye harf istediler.
Bir harf alayım.
iki kelime.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha istediler. Durdurduk. Kesinlikle yerin erkek sözü cinsiyet ayrımcısı bir tabirdir.
Erkek sözü. Süren.
Uçtu bitti. dört saniye kaldı. O dört saniyede siz bu iki soruya cevap verirsiniz.
Kaç soru? Tamam.
İkincisi çok kolay zaten.
Tamam.
İkincisinde harf almayacak Gözde Hanım.
Bir hesap yapalım mı?
Hesap da şudur. Şu anda altı bin üç yüz puandayız. iki bin puan daha kazandırabilir bunlar. sekiz bin üç yüz.
sekiz bin.
Tertemiz. Beğenmediniz mi?
İki harf daha alırsam diye düşünüyorum. sekiz bini geçerim.
Size bir şey söyleyeyim mi? Son soruda harf almazsınız.
O zaman bu soruda
Bence bunda da harf almazsınız ya, bir anda sizi ürkütebilir. Çünkü yabancı kökenli falan. Ama şöyle sorayım. Mesela bu polisiye diziler falan sever misiniz onları?
evet.
Takip edersiniz değil mi?
Hı hı, yani kriminal tarzı bir şey.
Tamam. Sizin için çok kolay bir soru o zaman. Bilmiyorum, bir bakın bakalım. Suç bilimiyle uğraşan kimse, o harfi almasanız da olurdu.
Bir harf alayım.
Neredeyse cevabı söylediniz ben soruyu sormadan.
Kriminalist. Kri... Krimin...
Psikolojiyle ilgilenen bilim insanı.
Kriminolog.
Kriminolog dokuz yüz puan değerinde. yedi bin iki yüz oldu kasamız. Burada harf almayacak mı alacak mı Gözde Hanım kendi karar verecek.
Bence alacağım gibi.
iki sa- iki saniyesi var. Dediğim gibi iki kelimeden oluşuyor. Mekmak diye bitiyor. Okuyorum. Yanağı orta parmak ile peki işaret parmağı arasına alıp sıkıştırmak.
Bir harf alayım.
Yanağı orta parmak ile işaret parmağı arasına alıp iki kelime ise ya makas almak dokuz yüz puan değerinde.
Makaslamak. Makas almak.
Ah be.
Son iki soruda sırf elimde dört saniyecik kaldı diye gereksiz yere harf aldınız.
Değil mi?
Yani bu sekiz bin yüz puan sekiz bin üç yüz de olurdu. Aslına bakarsanız yukarıdaki heyecanı da işin içerisine katarsak sekiz bin beş yüz, belki daha fazlası da olurdu. Dur bakalım Görkem Hanım size böyle hani biraz çok iddialı kendisi de ittirdi ya.
İteledi. <laughs>
O doğrultuda işe yaramış mı onu öğreneceğiz şimdi birazdan.
Bakalım.
Ama Gözde Hanım'dan önce Hilal Hanım gelecek. Hilal Hanım'dan önce sizi bir daha alkışlayacağız.